Başlayalım.
Şimdi dün çok enteresan bir şey oldu. Krasnodar bölgesi.
Okutalım, biz üstüne konuşacağız.
Şimdi tam
Balistik füze ve Ukrayna'nın birçok bölgesine Rusya tarafından fırlatıldı ama
dün bazı patlamalar oldu. Donetsk'e yakın bir bölgede. Yani tam olarak ne olduğu da anlaşılamadı.
Şunlar mı?
Evet. Tam olarak ne olduğu da anlaşılamadı. Şu anda bu gördüğümüz görüntü atmosfere girişini gösteriyor. Patlamayı göstermiyor.
Evet ya. Evet.
Bu yani bir böyle gökyüzü fotoğrafı bu. Yer fotoğrafı değil. Bu nedir diye tahminlerde bulunurken Ukraynalılar bir balistik füze atıldığını söylediler şeyden, Rusya tarafından.
3 tane mi düşüyor oraya? Kaç tane düşüyor?
Bu görüntüde gördüğümüz 5-6 tane görüyoruz görüntüde bu şey boyunca.
Evet.
Çok enteresan bir görüntü bu. Çünkü burada gördüğümüz şey füzeden çıkan başlıkların, füzenin kendisinin değil, füzeden çıkan başlıkları, 8 tane başlık çıkıyor füzeden. Onların atmosferden girişi. Ya bu füze, evet, bir füzeden 10'a kadar da çıkabiliyor.
Bir tane füzeden mi 8 başlık çıkıyor?
Bundan 8 tane çıkmış. Yani 10 da olabiliyor. Yani 10 tane ayrı füze haline dönüşüyor havada.
Saçma gibi.
Saçma gibi, evet, saçma gibi. Şimdi bu füze adı Oreşnik'miş bunun. Yani Putin bir konuşma yaptı bugün akşamüstü.
Evet.
Aslında şöyle oldu. Uzun bir süre Rusya sessiz kaldı. Ve Zaharova'yı biliyorsunuz artık.
Oğlum bak git.
Sözcüsü.
Zaharova'yı biliyorsunuz, bu Rusya sözcüsü, Kremlin sözcüsü. Zaharova toplantıdayken, bir basın toplantısındayken telefonu çaldı bugün. Yani normalde olmayacak bir şey, telefonunu açtı. Efendim dedi. Toplantıdayım dedi. Evet dinliyorum dedi. Karşı taraftaki ses dedi ki füze ile ilgili sorulara cevap verme dedi. Tamam tabii dedi, kapattı. Sonra dedi ki o füze konusunda Dışişleri Bakanlığı açıklama yapılmasını istemiyor dedi. Yani buna trolleme deniyor.
Evet.
Batılıları trollediler yani bu şekilde alay ettiler. Akşam da açıklama geldi. Putin dedi ki Oreşnik adında bir orta menzilli füze kullandık. Uzun menzilli değil, orta menzilli füze kullandık. Bu füze uçarken hani havada atmosferin dışına çıkıyor. Yani dünyanın dışına çıkıyor, uzaya çıkıyor. Saniyede 8 kilometre hıza ulaşıyor. Sonra havada parçalara ayrılıyor. İçinden 10 tane daha ya da 8 tane daha füze çıkıyor. Her birinde 300 kilograma kadar patlayıcı var, başlık var. Sonra onlar bu ayrılan füzeler, küçük füzelerde saniyede 3 kilometre hızla atmosferi delip hedefine geliyor, vuruyor. Hiçbir füze savunma sistemi bunu engelleyemez. Zaten engelleyemediği Gördüğünüz, geldiğini bile haberdar olamadılar diyor.
Onu da
Yani onu kastediyor. Şunu söylüyor. Amerikan uydu savunma sistemleri, İngiliz uydu savunma sistemleri de, yani o meşhur hani uzay savunma şeyi var ya, yıldız savaşları için kurulanlar.
Evet, uzay savaşları.
Onlar da bunu göremedi diyor. Attık ve vurduk diyor. Ve böylelikle diyor savaş global bir düzeye taşındı diyor.
Evet. Bu en tehlikeli.
Biz taşıdık diyor yani. Sizi beklemedik, biz taşıdık diyor. Global düzeyden kastı şu. Vurdukları yer bir fabrika. Daha doğrusu bir kompleks. Yer altında da tesisler var. Ve yaptıkları şey füze üretmek. Yani NATO ülkelerinden gelen bazı parçalarla burada füzeler ve uzun menzilli dronlar üretiliyormuş. Tamamını imha ettiklerini tahmin ediyorlar ama henüz görüntüleri alamamışlar. Yani Rusya dedi ki görüntüleri yayınlayacağız dedi. Şimdi bunun tabii Rusya tarafındaki psikoloji şu anda şu. Ruslar böyle bir mutlular yani. Bak işte siz bizim ülkemizi vuracaktınız uzun menzilli füzeyle bilmem neyle. Biz bu iş size sinyali verdik diyorlar. Batı tarafında muazzam bir tedirginlik var.
Bunun kıtalar arası versiyonunun da olduğu.
İngiltere Rusya ile savaşa girebiliriz diye açıklama yapıyor mesela Ruslar.
Evet, evet. Şimdi BBC'yi okudum ben.
Hazırız diyor.
BBC'nin yorum analiz bölümünde o hani hükümetin laflarına uyumlu değil BBC'nin analizleri. BBC temkinli bir analiz kaleme almış. Bu iş büyürse çok sıkıntı olabilir demeye getiriyor ve
Ya Putin, çok özür dilerim. Putin'in bir cümlesi var. O çok benim dikkatimi çekmişti. Putin diyor ki bizim topraklarımıza atılan Amerikan ve İngiliz yapımı füzelerin atılabilmesi için Ukrayna'nın kendi personelinin yeteneği yok diyor.
tabii o bir önceki tabii şimdi biliyorsun bir İngiliz füzesiyle,
Yani bu görüntü biraz kafa karıştırıyor. Gelişi hakikaten ürpertici
evet şu şöyle düşünün bak, şu patlamayı gördüğünüz yerle yerin arasında 15 kilometre falan var yani.
vardır.
Bu yani küçük bir alan değil yani.
Fakat aşağıda niye biz patlamayı görmüyoruz? Onu
Çünkü gökyüzü fotoğrafı. Gökyüzü fotoğrafı.
yok ya, ağaç.
Onun görüntüleri gelmedi daha.
Ya bu atom bombasının ışığı gibi bir şey değil mi?
Atom bombasının tersi olmuş burada.
Şimdi düştüğü yer burası değil.
Şu ağaç değil mi onlar?
Düştüğü
Turgay Güler.
Yok
Hayır hayır.
yer burası yok.
yok.
Bak bu gökyüzü fotoğrafı.
Bu çok büyük bir...
Bu düştüğü yer burası değil zaten.
Yerin fotoğrafı yok.
Atmosfere girişini
Evet.
Bu uzay fotoğrafı o
fotoğraflıyor bu.
Bravo.
zaman.
Bu uzay fotoğrafı. Yeryüzünü görüyorsun.
Gibi. Evet, bravo, evet.
Atmosfere girişi fotoğraflanıyor.
Evet, evet.
Patlama ayrı bir yerde oluyor zaten.
Evet, evet.
Atmosfere girerken bir işte orada yanıcı bir şey çıkartıyor. Atmosfere girişinde bütün uzaydan gelen, evet.
İşte o pat ayrılıyor belki falan.
Peki bu ne anlama geliyor? Yani bir küresel savaş mı başlıyor?
Savaşın engellendiği anlamına geliyor bence.
Evet.
Bence de.
Yani
Ben evet.
Evet.
Rusya bunu yaparak siz <clears throat> eğer devam ederseniz, evet.
Fazla ileri gitmeyin.
Bu sefer o füzenin iç başlığı olarak bir tane nükleer başlık koyarım diyor, değil mi?
Bir de bir şey soracağım, özür dilerim. Şu aşağı sayıyor ya öyle 7, 8, 9, 10 diye. Ben hep aynı şeyi başa alıyor zannediyorum ama ona bakarak şey yaptım. Pat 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 inmeye gitmeye devam ediyor. Bir tane değil yani.
Değil.
8 tane.
Değil.
8 tane.
Yani 8'i birden o.
Yani bir füzeden, bir büyük füzeden 8 başlık çıkıyor.
Anladım ama o 8 başlık da öyle Evliya kabri gibi aydınlattı orayı ya.
Evet evet. 300 kilogram patlayıcı var.
Onlar da tesirli şeyler yani.
Tabii tabii çok. Ya zaten bütün kompleksi aşağı yukarı imha edebileceğini söylüyor.
Zaten
Daha ilginç bir şey daha var. Sapması 150 metre.
Ne diyorsun ya 150?
6 tane geçiyor.
Ne olur? 200 metre sapsa ne olur?
Yani 150 metrelik bir düşün yani 3000 kilometre öteden geliyor, 150 metre sapmayla şey yapıyor, vuruyor yani.
bir de ısrarla sapıyor. Bir de diyor ki bu sefer üzerine diyor nükleer başlık koymadık. Bunlar normal bir işte patlayıcı koyduk gönderdik.
Evet, koyabiliriz.
Şimdi bu görüntüler şu anda herhalde en çok Avrupa'yı tedirgin ediyordur.
Nükleer de koyabiliriz. Evet, evet. Tüm Avrupa ülkeleri hedefte olduklarını
Bu
Ya Alman
düşünüyorlar.
misali olmayan bir şey değil mi?
Başbakanı'yla görüşmesini hatırlıyorsunuz.
İlk kez oluyor. İlk kez oluyor. Bu önemli.
Mesajı aldılar.
Batı'da da yok böyle bir şey yani.
Mesajı aldı dedi. Kremlin sözcüsü Peskov Almanya mesajı aldı dedi.
Şimdi Taceddin Bey enteresan bir şey söyledi. Bu dünya tarihinde ilk kez oluyor. Yani bir balistik füzeyle, kıtalar arası balistik füze sayılan bir füzeyle bir ülke başka bir ülkeyi ilk kez vuruyor.
İlk yazmış ha.
Daha önce dünya tarihinde bu olmadı.
Vurdu, değil mi?
Savaş tarihinde yok. İlk kez oluyor bu.
İşte bu.
Bunu Ruslar kullandı ve Hasan Bey'in söylediğini söylediler. Şu anda bunda nükleer yok ama biliyorsunuz zaten bunlar nükleer için yapılmış füzeler.
Evet.
Özellikle nükleer takmadık dediler ucuna.
Evet. Angajmanımız şu anda evet yani.
Allah razı olsun, ne diyelim onlardan ya.
Evet.
Ya aslında bu hareket şey yapıyor yani bizim bütün o tedirginliğimizi azaltması gerekiyor biraz ama inşallah Batılılar oradan o şey mesajı da. Bu arada Ukrayna'ya atılan bu füze 1000 kilometreden daha öteden bir yerden gönderiliyor. Yani böyle Ukrayna sınırından bir yerden gönderilmiyor.
Değil. Evet.
Bir şey daha var. Bir üst versiyonu dünyanın tamamını kapsayabilecek düzeyde Amerika'yı da vurabilir. İstediği her yere gönderebilir. Onu gösteriyor. Amerika'nın elinde de böyle silahlar var bu arada. Yani Amerika'da bu konuda şeysiz değil yani. Amerika'nın elinde de var ama sonuçta bu dehşet dengesini ben bozarım dedi Putin. Biz hep şunu konuşuyorduk ya. Ya bu Rusların da ne kadar çok kırmızı çizgisi var mı? Çiğniyoruz, çiğniyoruz bitmiyor. O kırmızı çizgi, bu kırmızı çizgi. Kırmızı, öyle değilmiş yani.
Şimdi
Şimdi var dediler yani şu an.
Yalnız biz bir cümle söyleyeyim. Salı günü konuştuk. Yani şu füzenin oluşturduğu tahribatı oluşturabilecek hani 3-5 taneden ibaret de olsa bizim de benzer güçlerimiz var. Dünyanın da var. Yani bu burada bunu yaparken aa bak işte bütün dünyaya korku saldı falan değil. Bu ya bir dakika kardeşim yani oğlum bak git oğlum bak git çat. Yani kaşınmasın kimse, bir savaş çıkmasın.
Ya şunu yapıyor. Savaşın ne olduğunu gösteriyor.
Ha.
Yani benimle
Gösteriyor.
Ya Biden'a cevap veriyor işte.
savaşırsanız sonuçları bu olur kardeşim.
Evet. Evet.
tabii.
Bırakın barış edelim, sulh edelim diyor yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.